Merhaba arkadaşlar, Tonguç Akademi'de ben Talha Doğan, değerli öğrencim Tonguç. Siyasi alanda inkılapları işleyeceğiz. Bunları zaten çok detaylı şekilde de göreceğiz. Bu çok önemli Tonguç. Çok önemli bir konu.
Tamam hocam.
Şimdi siyasi alanda yapılan inkılaplar için Amasya Genelgesi'nden itibaren konuşulmaya başlanmıştı. Yani ulusun bağımsızlığını ulusun azim ve kararı kurtaracaktır derken ulusun kararı, yani siyasette de bir değişim olacağı, artık meşrutiyet yerine cumhuriyet geleceği, padişahlık yerine cumhuriyet geleceği bir şekilde hafiften vurgulanmaya başlanmıştı. Millet Meclisi'nin açılmasıyla birlikte bu artık tam anlamıyla başlamış oldu. Şimdi siyasi alanlarda inkılapta ilk önemlisi saltanatın kaldırılması.
Yani padişahın mı hocam demek istiyorsun?
Evet, padişahlık kaldırılıyor. Bak, saltanatın kaldırılması, cumhuriyetin ilanı, halifeliğin kaldırılması, işte Ankara'nın başkent ilan edilmesi, çok partili hayat denemeleri, bunların hepsi siyasi alanda inkılaplardır. Bunların içerisinden bazılarını şimdi bahsedeceğiz.
En önemlisi bu mu hocam?
En önemlisi bu diyebiliriz. Bundan sonrakileri de zaten bunu da başka videolarımızda daha detaylı bir şekilde işleyeceğiz. Şimdi bir genel bir bakış yapıyoruz Tonguç'um.
Anladım hocam.
1 Kasım 1922'de saltanat kaldırıldı ve saltanat neden kaldırıldı önce onu bilmemiz lazım. Saltanatı şu yüzden kaldırıyoruz. Bir, padişah milli mücadeleye engel olmuş hatırlarsan. Kuvayi İnzibatiye diye ordu kurmuştu, isyanlar çıkarmıştı.
Evet hocam.
Kurtuluş Savaşı'nı yapmamıza engel olmuştu. Aynı zamanda padişah milli iradeye de ters bir kavramdı. Biz şimdi halk yönetsin ülkeyi diyoruz. Milli iradeden, milli egemenlikten bahsediyoruz. Fakat seçim sandık güzel ama padişahlık var. Bir de Lozan Konferansı'na padişah da çağrılınca bilerek itilaf devletleri ikilik çıkarmaya çalışıyorlardı.
Ha, bizi birbirimize düşürmeye çalıştılar.
Ya, aynen Tonguç, mükemmel biliyorum. O yüzden saltanatı kaldırdık. Kaldırınca ne oldu? Osmanlı resmen sona erdi. Hatırlarsan Mondros Ateşkesi'yle Osmanlı fiilen sona ermişti. Nedir onun adı? Mudanya Ateşkesi'yle hukuken sona ermişti. Saltanatın kaldırılmasıyla da resmen sona erdi. Tamam mı Tonguç'um?
Anladım hocam.
Büyük Millet Meclisi saltanatı kaldırdı ama halifeliği kaldırmadı. Halifeyi seçerek, yani Abdülmecit Efendi'yi, Vahdettin'in amcasının oğlu Abdülmecit Efendi'yi halife seçerek halifeliği devam ettirdi. Neden? Çünkü İngiltere'nin halifeliği kullanmasını önlemek istedi. Hani Vahdettin yurt dışına gidecek ya İngiltere'ye.
Oradan yönetmeye çalışacak.
Aynen, oradan halifeliği kullanırlar diye halife TBMM'nin halifesi oldu.
Yok öyle, yok öyle.
Aynen. Ve bunun sonrasında devlet başkanlığı ve rejim sorunu ortaya çıktı. Niye? Şimdi başbakan kim? Ülke neyle yönetiliyor? Padişahlığı kaldırdın tamam. Fakat ülke neyle yönetiliyor? Bu belli değil. İşte bu sorunu halletmek için de, rejim sorunu halletmek, başkanlık sorunu halletmek için de Cumhuriyet ilan edildi Tonguç.
Oh be.
29 Ekim 19...
1923.
Mükemmel. Bu tarihi ezbere bileceksin Tonguç'um.
Cumhuriyetimizin ilanı hocam.
Muhteşemsin. Cumhuriyetin ilanıyla devletin rejimi belli oldu. Artık neyle yönetildiğimiz belli oldu. Biz Lozan Konferansı'ndayken bize itilaf devletleri şey diyordu. Oğlum saltanatı kaldırdınız. Padişahlık değil. Meşrutiyet zaten değil. Cumhuriyet de değilsiniz. Sizin rejiminiz ne? Başkanınız kim kardeşim? Diyor.
Cumhuriyet oldu artık.
Biz dedik ki alın size cumhuriyet.
Lozan Konferansı'ndan sonra yapıyoruz bunu tabii ki. Ulusal egemenlik ilkesi gerçekleştirilmiş oldu. Artık tam anlamıyla bir cumhuriyetiz. Yani artık tam anlamıyla bu aynen seçim ülkesiyiz diyebiliriz Tonguç'um.
Seçim ülkesiyiz.
Devlet başkanlığı sorunu ortadan kalktı. Niye? Artık Cumhurbaşkanı Mustafa Kemal oldu. Meclis başkanı ve başbakan da artık belli olduğu için Cumhuriyetle birlikte rejim sorunu, başkanlık sorunu ortadan kalktı ve kabine sistemine geçildi Tonguç. Eskiden meclis hükümeti sistemi vardı. Yani bakanlar meclisin içinden tek tek seçiliyordu. Ama artık kabine sistemiyle kim iktidara gelirse o kabinesini getirmeye başladı.
Ha.
Anladın?
Şu andaki gibi yani hocam.
Aynen. Şu an günümüzde kabine sistemi var ama eskiden meclis hükümeti sistemi vardı. Bunları zaten ayrıntılı bir şekilde başka videolarda işleyeceğiz Tonguç'um.
Anladım hocam.
Şimdi ve en önemli inkılaplardan bir tanesi 3 Mart 1924'te halifeliğin kaldırılması. Halifeliğin kaldırılmasının sebebi şuydu Tonguç. Şimdi bir tarafta Cumhurbaşkanı Mustafa Kemal Atatürk var, bir tarafta Halife Abdülmecit Efendi var. Bir karmaşa var. Bu bir. Aynı zamanda biz laik, modern bir cumhuriyet olmak istiyoruz ama halifelik olmaz. Biz başka devletlerin iç işlerine karışmak istemiyoruz. Fakat halife olduğun zaman, devletin yani toplumun dini lideri olduğun zaman ne olacak? Karışman gerekecek. Bu da yurtta sulh, cihanda sulh ilkesine ters. Aynı zamanda Birinci Dünya Savaşı sırasında halifeyi kimse kale almamıştı. Yani biz yardım istemiştik. Hadi biz halifeyiz, gelin bize yardım edin demiştik Arap devletlerine. Ama ne yaptılar bize? Yardım ettiler mi Tonguç?
Araplar yardım etmedi hocam bize.
Etmediler. O yüzden biz de dedik ki artık halifeliği kaldıralım. Halifeliğin kaldırılmasıyla eski rejime dönüş yolları tıkandı. Yeni Türk devletinin ümmetçi bir anlayış benimsemediği, bak bunu yanlış yazmış Tonguç, benimsemediği ortaya çıktı.
Pardon hocam, pardon hocam.
Tamam mı? Laikliğe geçişin en önemli aşaması gerçekleştirildi. Laikliğe geçişin ilk aşaması saltanatın kaldırılmasıdır Tonguç. En önemli aşaması ise halifeliğin kaldırılmasıdır. İnkılaplar için de elverişli bir ortam hazırlanmış oldu. Şimdi Tonguç, biliyorsun Twitter'da, Facebook'ta, Instagram'da paylaşıyorsun tonguç Akademi. En önemlisi de videolarımızın çoğunluğunun ilk başta Tonguç Akademi'de olduğunu unutmuyorsun. Önce oradan izliyorsun, tamam mı Tonguç?
Tamam hocam.
Ödüllü soruyu da soralım sana. Yapabilecek misin sence sen bu soruyu?
Hocam inşallah uğraşacağım. Sabaha kadar çözmeye çalışacağım.
Hadi bakalım, kolay gelsin Tonguç.